Arkadaşlar merhaba. Ev stüdyosu kuruyoruz. Video serimizin ikinci videosunda ses kartlarından biraz konuşacağız. Bu videoda ses kartı, marka model karşılaştırmaları yapmayacağım. Özellikle ne tür ses kartları kullanmanız gerektiğinden, ses kartını neden kullanmanız gerektiğinden vesaire gibi konulardan bahsedeceğim. Ses kartı belli başlı katmanlardan oluşur. Bu input katı, output katı, A D D A converter katı. Yani temel üç bileşeni vardır ses kartlarının. Özellikle input katı, yani sizin preamfilerinizin, enstrüman girişlerinizin ve mikrofon girişlerinizin olduğu preamfilerin kalitesi ses kartınızın fiyatını ve performansını belirleyen temel unsurlardan biridir. Burada giriş seviyesi ses kartlarından bahsedecek olursak birçok giriş seviyesi ses kartının e, preamfi kalitesi birbirine yakın. Burada sıyrılan, benim de sempatimin olduğu ve tecrübemin olduğu belli başlı markalar var. Özellikle Focusrite markası giriş seviyesi ses kartları içerisinde benim sempatimi en çok kazanan kartlardan biridir. Onun dışında fiyat performans olarak M-Audio, Behringer gibi markalarında ses kartları oldukça yoğun tercih ediliyor. Hatta ne kadar profesyonel müzik prodüksiyonu yapıyor olursam olayım, e, yazdığımda ufak tefek işlerimi halletmek için kullandığım bir küçük Behringer ses kartım da var. Behringer markasına audio production camiasında biraz üvey evlat muamelesi yapılır. Fakat fiyat performans olarak ben kişisel yorumumu e, söylemem gerekirse son derece iyi ürünler üretiyorlar. Tabii ki çok profesyonel ürünler üreten bir marka mı? Tabii ki değil ama fiyat performans olarak bence parasını sonuna kadar hak ediyor. Özellikle de ülkemizdeki dolar kurunun bu kadar oynak olduğu dönemlerde Behringer markasına ev tipi stüdyolarınızda yönelmenizin hiçbir sakıncası yok. Biraz daha bütçeniz müsaitse bir tık daha üstü ürünlere yönelebilirsiniz. Giriş seviyesi ses kartlarında temel beklentiniz şu olması lazım. Ben e, mikrofonumu koyduğum zaman ya da gitarımı, enstrümanımı bağladığım zaman kayıpsız bir şekilde, gecikmesiz bir şekilde, ki bu bilgisayarınızın da performansına bağlıdır, kaydımı yapabiliyor muyum? Bana bir kulaklık çıkışı veriyor mu? E, kaydı yaparken çatırtı patırtı, gürültü vesaire bir şeyler oluyor mu olmuyor mu ona bakmanız lazım. E, kaydınızı sağlıklı bir şekilde alıp aldığınız kaydı sağlıklı bir şekilde duyabiliyorsanız bence ses kartından beklentiniz burada tamamlanmalı. Bir üst seviye ses kartlarına yöneldiğiniz zaman durum biraz değişiyor. Özellikle preamfi kaliteleri burada çok belirleyici oluyor. Dediğim gibi giriş seviyesi ses kartlarında preamfi kalitesine çok fazla odaklanmadığımı söylemiştim ki yeterli miktarda, yeterli kalitede ses kalitesine sahip olursunuz. Orta sınıf ses kartları bugün e, orta sınıf profesyonelleşmeye çalışan stüdyolarda ya da evinde prodüksiyon yapıp biraz daha kaliteli kayıtlar almak isteyen kişilerin çok fazla tercih ettiği ses kartları oluyor. Yine burada Focusrite firmasının ürettiği orta ve üstü sınıfa ait ses kartı modelleri e, ilginizi çekebilir. Ayrıca S S L'in ürettiği, yani Solid State Logic firmasının ürettiği e, ses kartları, masaüstü modeli ses kartları da oldukça ikna edici olacaktır. Burada yelpaze biraz daha daralıyor aslında. Orta sınıfı ses kartları, ya gerçi benim bu orta sınıf olarak nitelendiriyor olmam onların e, bir kategorize edilebilir olması sonucunu doğurmasın size. Ben sadece video biraz daha anlaşılır olsun diye böyle bir yöntem izliyorum. Burada dediğim gibi Focusrite, e, S S L, e, hatta Universal Audio'nun giriş seviyesi ses kartları işinizi görecektir. Hatta Universal Audio Volt diye bir model çıkardı. Eğer Universal Audio'nun pluginleriyle ve, e, Unison preamfileriyle ilgilenmiyorsanız yine alabileceğiniz iyi ses kartlarından biri. Burada temel belirleyici nokta şu arkadaşlar: ben aynı anda bir kanal kayıt mı yapacağım, iki kanal mı kayıt yapacağım, dört kanal mı, altı kanal mı? Yani eş zamanlı kaç kanal kaydedeceğinizi belirlemeniz lazım. sekiz kanallı giriş seviyesi bir ses kartı almaktansa iki kanallı orta seviye bir ses kartı almak bence daha mantıklı, eğer ihtiyacınız maksimum iki kanalsa. Ee, kimi zaman ya almışken sekiz kanal olsun da biraz daha düşük bir model alayım diyen arkadaşlar iki üç ay sonra bu aldıkları giriş seviyesi ses kartlarını muhakkak değiştirdiler. Ha şöyle bir durum var. Adam davulcudur. E, ortalama sekiz kanallı bir şey kaydetmeye ihtiyacı vardır ve kendi kendine davul kayıtları yapan, kaydettiği şeyi sağlıklı bir şekilde duymak isteyen biridir. Evet, Behringer'in sekiz kanallı ses kartlarına falan yönelebilir ki burada da hiçbir sakınca yok. Hatta bazen e, birlikte çalıştığım davulcu arkadaşlarımdan birinin Behringer ses kartı var, sekiz kanallı. Onunla davul kayıtlarını atıp bana yolluyor. Yani kanal kayıtlar fena değilse kurtarılabilir hale geliyor. S S L burada biraz daha sıyrılıyor orta seviye ses kartlarından. Çünkü üzerindeki dört K modellemesi özellikle üst harmoniklere çok güzel bir distorsiyon katıyor. Yani nasıl söylemem gerekir? Birazcık harmonikleri sıcaklaştıran bir modu var. Preamfi katları çok başarılı. Ürünü eline aldığınızda, tuşlarına dokunduğunuzda gerçekten o S S L'in verdiği, eğer gerçekten S S L bir konsol masanın başına oturduysanız onun verdiği hissiyatı birazcık hissettiriyor. Malzeme kalitesi fena değil. Ben özellikle stabil çalışıp çalışmadığına burada çok takılıyorum. E, stabil çalışma ne demek? Kaydın ortasında patlıyor muyuz, patlamıyor muyuz? Tabii ki bu başka bileşenlere de bağlı ama ses kartı e, o sırada kaydedilen şeyi hard diske aktarırken herhangi bir şekilde işlemi yarıda bırakıyor mu? Çatırtı patırtı yapıyor mu? Bunlar çok önemli benim için.
Dikkat ettiğim başka bir nokta, yazılım desteğini ne kadar daha devam ettiriyor. Yani bugün yeni bir ses kartı alıyorsanız e, mümkünse maksimum iki ya da üç yıl önce çıkmış modellere yönelin. Çünkü e, çok hızlı güncelleme yapılan bir dönemdeyiz ve ses kartlarının yazılım desteği iki üç senede bazen bitebiliyor. Bu da çok rahatsız edici bir durum. Çünkü siz e, güncelleme yapmak istemeyebilirsiniz makinenize ve sizi güncelleme yapmaya zorluyor. Bu sefer de kullandığınız bilgisayarlar yeni güncellemeleri kaldıramayabiliyor. Bu sizi bir kısır döngüye sokabilir. Yani yazılım desteğini ne kadar verecek? Bunu çok iyi bilmek lazım. Ee, onun dışında giriş tipleri çok önemlidir. Yani birçok arkadaşımda karşılaştığım şey var. Ses kartını alıyor, çok mutlu mesut. on beş dakika sonra başından aşağı kaynar sular dökülüyor. Neden? Çünkü adam Thunderbolt almış, atıyorum ses kartını. Bilgisayarında Thunderbolt girişi yok. Ya da Type-C almış, Type-C girişi yok, U S B almış vesaire gibi. Yani bilgisayarınızın anakartında hangi tür girişler varsa o tür bir ses kartı tercih etmenizde yarar var. Yoksa elli tane adaptör almanız gerekiyor. O adaptörlerden ucuca ekleyip bir şekilde o veriyi bilgisayara aktarmaya kalkmaya çalışıyorsunuz. O da bazı problemler yaratabiliyor. Üst düzey ses kartlarına gelecek olursak burada gerçekten piyasa biraz daha daralıyor. Çünkü üst düzey ses kartları hem fiyat olarak ulaşılabilirlikten uzaklaşıyor özellikle Türkiye şartlarında, hem de e, tüketicinin ihtiyacı var mı yok mu, bu ses kartını almam gerekiyor mu, ya bu kadarına da ihtiyacım var mı gibi soruların cevabında genellikle ya bu parayı vermektense ben bir orta seviye ses kartıyla yoluma bakayım diyor çoğu insan. Fakat eğer profesyonel bir stüdyo işletiyorsanız ya da home stüdyonuzda profesyonel dünyaya işler yapıyorsanız üst düzey ses kartı markalarına yönelmeniz çok önemli. Burada Universal Audio'nun üst düzey serilerinden bahsedebiliriz. R M E firmasından bahsedebiliriz ki çok sevdiğim bir firmadır. Ee, Antelope Audio'dan bahsedebiliriz. Fiyatları dediğim gibi birazcık daha pahalıdır. Burada fiyat pahalılığını doğuran temel faktörler videonun başında da saydığım gibi preamfi kalitesi, analogtan dijitale, dijitalden analoga çevirici kalitesi, ayrıca output katında kullanılan malzemeler, yani sizin playback yaparken, e, duyduğunuz, e, output katındaki malzeme kalitesi. Bunlar ses kartındaki fiyatı belirleyen temel faktörler dediğim gibi. Üst düzey bir ses kartı aldığınız zaman, yani bu saydığım markaların iyi ses kartlarını aldığınız zaman ortalama beş ila on yılı kurtarıyorsunuz arkadaşlar. Yani çok sık kart değiştirmeyi sevmiyorsunuz. Örneğin ben Universal Audio'nun Apollo Quad serisinin Firewire versiyonunu kullanıyorum. iki bin yirmi iki yılında Firewire bir ses kartı kullanılır mı? Kullanılır. Hiç de bir problem yaşamadım. Çok da mutluyum. Universal Audio'yu tercih etme sebebim neydi? Biraz kişisel bir şeylerden bahsedeyim videoda. Ben pluginlerini çok seviyorum Universal Audio'nun. Ayrıca Unison preamfi modellemeleri çok başarılı.
Eğer bu iki seçeneği bana sunmuyor olsaydı Universal Audio tercih eder miydim? Edebilirdim ama gönlüm biraz daha R M E'ye kayabilirdi. R M E benim için diğer markalardan biraz daha farklı bir noktadadır. Özellikle stabil çalışması, malzeme kalitesi, yazılım desteğini sağlıyor olması ve kendi üzerinde gelen preamfilerin benim diyen markaların preamfilerini tokatlıyor olması gerçekten çok ikna edici benim için. Ee, belki bir gün Universal Audio'dan R M E'ye geçebilirim. Ama şu anki dolar kurlarında biraz zor gibi. Şimdi arkadaşlar, bu videoda edinmeniz gereken şey şu. Markaya takılmayın. Kaç tane kanala ihtiyacınız var? Eş zamanlı kaç kanal kaydedeceksiniz? Bu kaydettiğiniz kanalları bir çift hoparlörle artı bir tane de kulaklık çıkışıyla size verebiliyor mu? Şöyle bir durum da var. Ses kartı alırken internetteki karşılaştırmaları muhakkak izleyin. Güvenilir kaynakların yazdığı makaleleri muhakkak okuyun. Bu makalelerdeki soru cevap kısımlarını, forumlarda insanların birbirine sorduğu şeyleri muhakkak izleyin, okuyun. Çünkü kullanıcı deneyimi en iyi reklamdır ve İngilizceniz olmasa dahi Google Translate vesaire gibi yöntemlerle bu yorumları muhakkak okuyun, okuyabilirsiniz. Çok faydalı olur. Video burada sona eriyor. Bir sonraki videoda birazcık mikrofonlardan bahsedeceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.